Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün One Man Squad erangel haritasındayım dostlar. Oyun çok güzel gidiyordu. Yalnız oyun sonunda bayağı bir saçmaladım. Ama gerçekten beğenebileceğiniz güzel bir maç oldu. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Zilleri tüm yaparsanız da çok sevinirim. İyi seyirler canlar. Ah be. O kill alamadık be. Oğlum ortalık yangın yeri, 34 kişi ne demek? Bu ne lan böyle? Oyun var ya çöktü çöktü. Şöyle birkaç. Hadi bakayım. Geçmiş olsun. Çok iyi. İyi gidiyoruz. 3 kilimiz var. Şurada bir adam var. Onun arkasına saklandı. Buraya güzel bir bomba atmamız lazım ya. Hadi bakayım. Çok iyi. Çok güzel. Bunu da çektik. Karşı adam var mı? Var. Oraya güzel bir bomba. O. Nasıl düşmedi lan? Çok iyi. Çok güzel, o killeri de çarptırmadık. Çok güzel oldu ya. Hala bölgede 9 kişi var. 6 kilimiz var. Gayet iyi gidiyoruz. Ha, şurada adamlar var. Ha, orada da adam var. Çok güzel. O da gitti. 7. kill oldu. Oğlum çok iyi gidiyoruz lan. O ne lan? Çok güzel. 8. kilimiz oldu. Bölgede halen 6 kişi var. Mermimiz 24. Mermimiz biraz sıkıntı. Al. Mermimiz bitti. Bu hiç iyi olmadı. Ne yapıyor lan? Bana mı atıyor lan? Heh. Aa, bunlar birbirini oynar.
Ah ulan be. Onu çekeceğiz diye öldük ya. Ah ulan Rego. Hırsının kurbanı oldum be. Heh. Hiç iyi olmadı ya. Nereye düşüyoruz lan? Ha şu bölgeye doğru gideriz ya. Adam vardır orada. Ah ulan. Ok gibi öldük lan. Heh, çok güzel gidiyorduk. Oradan böyle rekor böyle bir sayılı çıktı. 9-10 kile çok çıktığımız oldu da. Böyle 12-13 kile çıkardık herhalde. Buralar boş mu abi? Buralar boş gibi. Burada hızlıca bir loot yapalım abi. Ondan sonra gidelim. Hızlıca kill arayalım. Üzüldüm be. Güzel oyun çıkıyordu. Bakalım. Bence halen 20 kill'i geçebiliriz. Ses mi var lan? Ses duydum. Bot. Abi bu mermiler nasıl kafasına gitmiyor ya? Aha. Ah ulan be. Oradan da bir kill kaçırdık. Devam. Bir hafif kasma var ama. Niye var anlamadım. Bence buraya adam geliyor. Allah bence buraya adam geliyor. Bir kask 2 bulursak güzel olur. Direkt çıkacağım kask 2'yi bulunca. Kask 2'yi de bulduk ha. Çıkalım hemen. Oyun çöktü oğlum. Allah Allah. Vallahi çöktü oyun. Normal değil bu kasma. Oy. Aha. Bakalım bir yere gidemezsiniz. Oy. İkisi birden mi gitti? Aa. Oyun orada bir takıldı ama yukarı doğru gidenler vardı bence. Şuna bakayım yukarı gidenler gelecek mi? Ya bu niye çöküyor abi? Adamlar burada araba falan değiştiriyormuş ya. Adamlar gözümün önünde yemin ederim film çekmiş. Hah. Ulan Rego. Abi şuna baksana, iki tane araba değişmiş. Buggy gelmiş. Üstü ateş ederek gidiyorlar. Abi yine de temkinli oynayalım da bunlar yukarı doğru gitti. Ve halen kasıyor. Ciddi söylüyorum, halen kasıyor. Yukarıda da gemi gidiyor bu arada. Abi ver ne varsa. Hiçbir şey alamadık. Bu da güzel. Tamam, burada işe yarar bir şey yok. Bir bakalım. Burada da işe yarar bir şey yok gibi. Tamam abi. Gidelim şu gemiye doğru. 12. kilimiz oldu. 48 kişi hayatta. Hadi bakalım. 20 kili geçeceğiz bence dostlar. Şunu bas. Bu gemi buradan oraya gitmiş abi. Acaba drop'u nereye attı? Bence drop'u atmamış geriye. Bir yöne doğru gidelim bakalım. Oyun bu arada halen kasıyor.
Bot mu gerçek mi lan? Ananı atanı. Korktum lan. Evet. Botmuş. Biliyorduk anasını satayım. Reis harbi korktum ha. Bir de bu DBS değil de diğer pompaları daha çok seviyorum ben ya milletin aksine. DBS'de bir kere kaçırdığım zaman vuramıyorum ha. Onun bize yaralandı ha. Hiç mi yokmuş diyecektim. Adamın yattığı yeri gördünüz mü? Oha. Aha paraşütle falan inenler var lan. Dursana, burada bir şeyler oluyor. Ananı satayım, tepedeki bak. Tepedeki. Hayır lan. Nereden sıkıyor lan bu? Aa, daha solda da var. Daha sağda da var. İlginç bir şekilde. Ne soldakini görebildim ne sağdakini. Bir bas. Rahatlayalım. O Kamiller de alan dışına doğru gitti. Abicim göremiyorum. Şu soldakilere doğru bakacağım. Sağdakilere. Son soldakilere bakacağım. Ha, gördüm galiba. Anasını satayım işte. Lan oyun kendine gel. Adamlar ananı satayım. Hadi bakayım. Akıllı olun lan. Neyin artistliği? Çok güzel bir V2'de DBS vuruşu harikaydı bence. Bir beğeni hak etti dostlar. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın canlar. Bildirimleri tüm yaparsanız da yayınlanan videolardan anlık bildirim alabilirsiniz. Şimdiden destekler için teşekkür ederim. Hadi bakayım. Devam. Şimdi okul o iki tarafı alan dışı kalmış. O tarafa bence ilk bir bakalım. Arkadan gelen varsa onlara ayıklamaya çalışalım. Dostlar, kalımızın olmaması büyük dezavantaj. Adamları hızlı bir şekilde bulamıyoruz. Seri bir şekilde adam bulmamız lazım. Şu an 15 kill'deyiz. 26 kişi hayatta. Gayet güzel gidiyoruz. Şuralara bir bakalım, adam var mı? Buralarda bir adam görünmüyor. Yanlış görmüyorsam. Şöyle bir daha bakalım. Yok abi, kimseyi göremiyorum. Devam edelim. Şu biraz önce biz oradan geçerken bana ateş eden arkadaşlar vardı. İki kişiydi. Birinde keskin vardı. Bu tarafa bir bakacağım serice. Şuradan geçtilerdi. Oy, oyun çöktü. Bence buralarda halen adam olabilir. Bakıyorum abi. Aynen, bana buralardan bir yerden ateş etti. Ama Nereden ateş ettiler acaba? Buralar falan temiz gibi hep ya. Abicim hiç adam falan göremiyorum. Şu evlere bakacağım. Araç kendine gel. Bu evler de boş gibi. 22 kişi kaldı abi. Ve adam göremiyorum. Gemi bu tarafa geldi. Belki bu tarafta adam vardır. Abicim buralar da boş gibi. Neredesiniz lan? Yavrum bebeler. Abi yok. Adam yok amanim. Aha fişek atmışlar lan. Yürü Rego. Poçinki. Şöyle bir yaklaşalım. Aa, silah sesleri gelmeye başladı. Aa, adamlar hep şeyde. Yok abi. Biz bunları buradan vuramayacağız bence. Bir tık yer değiştirmek daha mantıklı sanki. Dur bakayım. Şunun çatısını alacağım abi. Sanki buradan daha rahat oynarım gibi geldi. İnşallah burada adam yoktur. Sanki burada da adam yok gibi ha. Tepe dolu. Ve bu adamlar beni buradan görür abi. Vallahi görür. Şöyle bir sat abi. Tepede karıştı bu arada. Tepede karıştı, sağ tarafta karıştı. Tepeyi hiç göremiyorum. O değil, kiliseyi falan da göremiyorum. Onu atom satayım. Ama halen sıkıyor bir yerden ama. Kilisenin içinden sıkıyor abi. Bunlar bence beni muz eder. Çok güzel. Bu arada mermimiz de az kaldı. Oh iyi. Bunlar da bu arada bana bakıyor abi. Sisimiz yok mu başka? Abicim benim bunlara bir ön yapmam lazım. Oğlum apaçıktaymışız ha. Bunlar acaba beni gördü mü? Aa, araca biniyorlar. Vallahi araca biniyorlar. Yok mu bir DBS vuruşu? Aha. Çok iyi. Oy, AVM'si var. İnşallah mermi çoktur. Fena değil ya. Canımız yok. Bir kit dönelim abi. Uy. Bunda da galiba AV var. Ha, biri yaklaşıyor. Ha, bir araç daha geliyor.
Ananı atanı satayım. Mermimiz bitti. Abi mermi bitti. Affet abi. Bizim kili çaldı mı o? Çaldı. Çaldırar abi. Benim kili de çaldırar. Yazıklar olsun. Aha. Oy. Oğlum beni görmüşler lan. Hıh. Abi şuna bak, 16 kill 2800 hasar, 28 kill hasar vermişiz. Oyunun içine ettik ya. Neyse dostlar, videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız.